Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ümit Hoca'ya Sorduk programımızda sevgili Ümit Orman'ı ağırlıyoruz her hafta olduğu gibi.
Fakat devlet yaralanıyor. Devlet vatandaşıyla yaralanıyor. Devlet vatandaşıyla nasıl yaralanıyor? Depresyonik, kederli, hüzünlü, üzüntülü insanlar topluluğuna sahip oluyor. Az mı? on ilde yaşanan insan sayısını, kurtulanları bahsediyorum. Onların epey bir tedavi alması gerekiyor değil mi? Fiziksel ve ruhsal tedavi görmeleri lazım bir kere. Bir kırık, hadi alçı yaptın, onu yaptın, sardın, sarmaladın, geçti. Zihnindeki kırık, ruhundaki kırığı nasıl sarmalayacaksın? Ne olur lütfen her korkuyu kendi kendinize ayna karşısında konuşun. Evet biliyorum böyle çok büyük bir şey başıma geldi ama ben bundan sonraki hayatımı böyle devam ettirmek istemiyorum. Dünya dönüyor, hayat dönüyor. Aynı gün ve saati ölümü verdiği kişileri Tanrı toplar. Bir uçakta yolculuk için onları toplar ve onlara bir kader hazırlar. O kaderde Alplerin dibi midir, Erciyes'in dibi midir, Karadeniz suları mıdır onu biz bilemeyiz. Ama orada yüz kişi öldüyse o ortak kaderde onları ölüme götüren o uçaktır. O aracıdır, araç.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ümit Hoca'ya Sorduk programımızda sevgili Ümit Orman'ı ağırlıyoruz her hafta olduğu gibi. Bu haftada geçtiğimiz hafta başladığımız aslında ve devam eden, bunun da etkilerinin uzun bir süre aslında hepimizin üzerinde devam edeceğini düşündüğümüz depremin meydana getirdiği travmalar. Ümit Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçen hafta konuşmuştuk. Dedik ya buna bir program yetmez diye.
Aynen öyle. Yetmez.
Çünkü e, insan üzerine bırakmış olduğu etkiler gerçekten çok yoğun, çok baskın ve kalıcı.
Çok.
Kalıcı olmaması için e, geçen hafta da demiştik ya, o kurulan çadırlara doktorlar gittiği gibi mutlaka kişisel gelişim uzmanlarının, psikologların, psikiyatristlerin de gitmesi gerektiğinin altını özellikle kalın kalın puntolarla konuşmamızda çizmiştik.
Hı. Kesin.
Ama tabii buna e, sağlanacak olanaklar, hadi olanakları bir tarafa bıraktık, gönüllü yapacak olan kişiler, bunlar da çok önemli.
Hı. Çok.
Gönüllü gitmeleri gereken kişiler. İnşallah o gönüllülerden bu konuya e, özellikle e, yardım etmeyi seçecek olan psikolog arkadaşlardan bir ricamız var.
Hı.
E, Özellikle çocuklara, yaşlılara, yeni doğum yapmış annelere çok sıcak bir el uzatmalarını. Neden yeni doğum yapmış anne diyorum? O kadın yeni doğum yaptığı için lohusa döneminde zaten hassas bir dönemdir. Orada da biliyorsunuz şeyde enkazın altından çıktı, hastaneye giderken yolda doğum yapan iki üç tane annemiz oldu.
Ya.
Hastaneye gidip de orada iki üç gün sonra doğuran annelerimiz oldu. Bunların travmaları çok büyük olacak. Hakikaten büyük olacak.
Ve devam ediyor zaten şu an.
Tabii devam edecek. Öyle bir şey var mı yani? Hiç e, şöyle oldu da geçti diye bileceğimiz yere düşüyorsunuz, dizleriniz yara oluyor, kabuk bağlıyor.
Yıllarca.
Ondan sonra izi kalıyor.
Tabii canım.
Ama gene de düşmekten korkar hale geliyorsunuz, değil mi?
Ya.
Demek ki o sizde de bir düşme korkusu yaratabildiği gibi depremde de sarsıntıyla yaşanan o travma öyle o kadar çabuk geçecek diye bir şey yok. Kişinin ya çok kuvvetli bir stres yönetim sistemine kendince sahip olması lazım veyahut da çok güçlü bir karaktere sahip olup bunlar da geçici diyebilmeli. O, o, o motivasyonda olması gereken kişiler atlatabilir diye düşünüyorum.
Öyle olmaya çalışsalar da etrafındaki insanların böyle hala üzgün olduklarını gördükçe, akıllarına geldikçe ne kadar zor bir şey aslında kendini onarmak, değil mi?
Şimdi zihin unutmuyor. Zihin unutmuyor. Bakın birazcık böyle donanımlı geldim.
Neler getirdiniz?
Neler getirdim? Ee, yaşanan ortak duygu korkudur.
Korku.
Tamam mı? Burada da uzman psikolog, ismini vermeyelim. Deprem sonrası stres bozukluğuna dikkat demiş. Hakikaten neler tetiklenecek demiş.
Hı.
Akut travma sonrası stres bozukluğunun ardından genellikle depresyon, üzüntü, umutsuzluk duyguları, keder ve kayıp.
Hı.
Aile, arkadaş ölümü veya yaralanmasıyla ilişkili üzüntü ve kayıp duyguları. Bunları zaten biz geçen hafta konuşmuştuk.
Hı hı.
Şimdi birazcık daha deşelim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, e, hayattaki en büyük kayıp evlat kaybıdır. İnsan e, hani buradan sözüm meclisten dışarı, hani o da çok ayrı bir ölüm. Ben annemi çok yakın bir zamanda kaybettim. E, babamı da bundan on sene evvel kaybettim.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Onlar da çok büyük acılar, fakat hiçbir evlat acısı hiçbir acının yerine konulmuyor. O bambaşka, o çok yüksek bir acı. Dolayısıyla bir annenin, bir babanın evlat acısıyla yüzleşmesinden kaynaklanan derin keder e, oluyor yani.
Kalıcı olur. Maalesef.
Hani burada çok pozitif konuşalım, umutlu konuşalım, e, hadi halledelim olmuyor işte.
Hadi halledin, bunu unutun.
Yani e, Zihnimiz o kadar ya çocuklukta e, kapı çarpmasından dolayı bir çocukta e, bir korku kaldıysa her çarpan kapıda çocuk korkuyor.
Nasıl atsın ki yani?
Küçüklükte e, yatağın üstünde kalmış ve pat dene kapı kapanmış. O çocuk da farkında değil ki o çocuk yatakta yatıyor ama o sesin vermiş olduğu o etkiyi taşıyor. Depremin sesini nasıl atlatacak? Depremde biliyorsunuz bir yüksek bir büyük bir derinden alttan gelen bir ses var.
Çok büyük ses olmuş. Patlama.
Bakın burada da görüyor musunuz ee, şeyde yer ne kadar yarılmış? yedi metre. yedi metre aşağı inmiş.
Hmm.
Tamam, buradan enlemesine ölçmüşler. O da altı buçuk metre. Bakın bu, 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 bunun çıkarmış olduğu sesi düşünebiliyor musunuz? Bu, bu tabiatın vermiş olduğu yüksek bir ses, ses, titreşim, enerji.
Korkunç bir şey. Bir enerji.
Artık o oradan ooo diye açıldı. Oradan belki içine bir apartman göçtü.
Tabii.
Belki oradaki arabalar park halindeydi. Onun içine düştü.
İçine girdi.
Belki orada sokakta yatan evsiz çocuklar vardı.
Ya.
Kenarda köşede yatıyorlardı. Hiç bilmedikleri bir anda o göçüğün içinde kendilerini buldular. Yani o kadar e, konuşulası uzun bir mevzu ki neresinden bölelim, neresinden çarpalım, neresinden eksiltelim.
Değil mi? Doğru.
Hiçbir şekilde e, ne eksiltme yapabiliriz ne de çarpma yapabiliriz. Bu olayı enine boyuna konuşmamız gereken devlet olarak bakın.
Kesinlikle. Hmm.
Biz burada program olarak konuşabiliriz.
Hmm.
Bizi izleyenler de bunlardan son derece büyük alıntılar çıkartabilirler. Fakat devlet yaralanıyor. Devlet vatandaşıyla yaralanıyor. Devlet vatandaşıyla nasıl yaralanıyor? Depresyonik, kederli, hüzünlü, üzüntülü e, insanlar topluluğuna sahip oluyor. Az mı? on ilde yaşanan insan sayısını, kurtulanları bahsediyorum. Kurtulanları toplayın bakalım. Bu insanlardan bu yani biraz da bir şey ama ne kadar fayda görebilirsiniz onlardan? Onların epey bir tedavi alması gerekiyor değil mi?
Tabii. Umutları yıkıldı.
Ruhsal, fiziksel ve ruhsal tedavi görmeleri lazım. Bir kere bir kırık, hadi alçı yaptın, onu yaptın, sardın, sarmaladın, geçti. Zihnindeki kırık, ruhundaki kırığı nasıl sarmalayacaksın? Onun e, çalıştığı sektördeki faydası ne kadar olabilir?
Ya.
Fiziksel katkı tamam, onu al götür vardır hani, al götür, koy götür, al buraya koy, paketle, tamam o gene görevini yapar.
Tabii.
Ama hani insanlarla birebir iletişimde olan bazı meslekler vardır ki o kişilerin bunun altından kalkması oldukça zordur.
Siz geçen hafta da vurgulamıştınız, evet.
Kişilik bozukluğu, evet, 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 evet.
Nasıl olacak da işlere dönecekler, tekrar eski performansı gösterecekler diye. Zaten çalıştıkları yerler de yıkıldı bu arada biliyorsunuz. Yani hani Çalıştığı yer kalmadı.
Ya herkes şimdi Çadırlarda yaşıyor. Yani çalıştığı yerde gitti. Bugünkü gazete miydi, dünkü gazeteydi.
Hmm.
yirmi üç gündür çekyatın üstünde yatan bir arkadaş.
Hmm.
İşte soruyorlar niye çekyatta burada yatıyorsun? E çocuğun iş yeri ve evi
Hmm.
aynı binada.
Hmm.
Dolayısıyla evinde sakladığı maddi kendi birikimleri de iş yerindeki birikimleri de toprağın altında kaldı. Şimdi yeni bir e, sahtekarlık türedi.
Allah Allah. Türedi.
E, bunlar insanlar e, uyurken e, buralarına takmış oldukları fenerle o kazıları kar- karıştırıp altınlar, e, paralar, ziynet eşyaları buluyorlar.
Kurtarma yapıyoruz diye. Zinet.
E, bu buldukları ziynet eşyalarını normal, temiz, iyi bir vatandaş gibi gidip de polise teslim etmiyorlar da kişisel çıkarları için kullanıyorlar. Adamcağızın da yıllarca biriktirmiş olduğu paralar o enkazın altında. O nasıl gitsin de başka bir yerde uyusun? Ben oraya diyor ömrümü verdim diyor. Tabii ki diyor çekyatta yatacağım diyor.
Allah Allah.
yirmi üç gündür çekyatta yatıyor. <laughs> Yani e, ama bu da bir kişisel bozukluk biliyor musunuz?
Düşünebiliyor musunuz değil mi? Yani
Bu da kişisel bozukluk. Çünkü neden? Ee, tamam para hani dedik ya mal canın yongasıdır, para da yonga.
hep dersiniz, evet.
Yonga doğru yani onu kabul edelim. Fakat o kadar enteresan ki hiçbir şeyin kalmadığı vakit diyelim ki onları da kurtarma şansı yok. O da yedi kat yerin altına gömüldü, toz oldu gitti. Nefes, hani manayı konuştuk ya, bir tek ne geriye kalıyor? Nefes. Allah bana sağlık versin, sıhhat versin, afiyet versin. Ben tekrar gene yaparım, yapabilirim, buna muktedirim gücünü.
Tabii çünkü o olmazsa hiçbir şey yok zaten.
O olmazsa zaten yani hiç, o da tabii, o da tabii ki aynen öyle.
Bitmişsin zaten, gitmişsin yani.
Gitmiş.
Çok güzel bir şey söylüyorsunuz.
Tabii.
Aslında bakın, hani diyoruz ya nasıl onarılır yaralar falan diye böyle.
Hı. Hı, hı.
Öyle bir şey söylüyorsunuz ki bunu söylediğiniz zaman insanlar kendine gelir.
Hı.
Herkes kendine gelir. Neyi kaybederse kaybetsin. Sen hala hayattasın ya, hala nefes alıyorsun ya. Demek ki her şeye tekrar başlayabilirsin. Bunu, ya bunu kaybetseydin yani.
E başlıyor zaten. <laughs>
Şimdi bu çok güzel bir şey.
Şimdi ya bunu da kaybe öldü. O zaman da öldü.
O zaman zaten
Öldü. O zaman da öldü. Bir kere hiçbir şeyin anlamı yok.
<laughs> hiçbir şeyin anlamı yok o zaman.
Bir kere insan oğlu e, bu ölüm korkusunu üstünden atması lazım.
Bence de.
Ben e, çok ölüm korkusu yaşadım diyeceksiniz nereden?
Aa,
Evet efendim şöyle anlatayım. E, ben bir trafik kazası geçirdim. Türkiye'ye geldiğim ilk gün.
onu biliyorum.
Evet üç ay hastanede kaldım. E, bunun da çok ciddi tabii ki bunun e, on beş yirmi günü de yoğun bakımdı.
Çok da ciddi bence. Hmm.
E, yoğun bakımda çok büyük acılar içerisinde Tabii iğnelerle, şeylerle, narkozlarla habire uyutulduğum vakit kendime geldiğimde, gözümü açtığımda tekrar gitmek istiyordum. Çünkü acıya beden dayanamıyor. Bedenin en büyük kaçışı uykudur.
Hmm.
Hani derler ya, çok büyük bir depresyon geçirdiklerinde insanlara uyumayın, uyumayın. Niye?
Hmm.
Uyumak kaçış. En güzel kurtuluş yolu. Uyu da kurtul. Hiçbir acıyı hissetmiyorsun uyuduğun vakit. Zaten uyuduğun o fiziksel normal bir uyku değil ki. İlaçla uyutuluyorsun, narkozla uyutuluyorsun, morfinle uyutuluyorsun. Orada sana bir takım ilaçlar veriliyor. Şimdi benim böyle çok büyük bir korkum vardı. İkinci büyük korkum, gençken biz dalıyorduk efendim, dalışa gidiyorduk. Ve e, Mısır'a gittiğimizde Kahire'den Şarm El Şeyh'i, e, o zaman da gençiz işte, e, pırpır uçaklar var. Bu İstanbul-Trabzon arası uçan uçaklar gibi oranın da pırpır uçakları var.
Hmm. Hmm.
Gençlik, şimdiki aklımız olsaydı asla böyle bir şey kabul etmezdik. Pırpır uçaklarla Şarm El Şeyh'e gidelim dediler.
Allah Allah.
Bizi de çok da uyarmışlardı. Norm, lütfen normal uçağa binin. Onlar e, çöldeki kum fırtınalarından etkileniyor. Ama ne fırtınası, hava çok güzel falan filan. Gençlik işte. Vardır ya gençlik. Ondan sonra ha bindik uçağa ve hakikaten biz bir e, kum fırtınasına yakalandık.
Hay Allah.
O e, pırpır uçak havada bildiğim böyle tur atıyor.
Dönüyor.
O ağzımız kanadı, burnumuz kanadı, kafamızı vurduk, yerlere düştük, o oldu, bu oldu.
Allah Allah.
Hadi bir araba korkusundan sonra bir de bende ne korkusu oluştu?
Uçak.
Uçak. Üçüncü korkum, Hollanda'da gece üniversitesine gidiyorum. Ee, çabuk yollardan gitmek için ara yollardan bisikletle gidiyorum. Ara yoldan bir günü giderken bir köpeğin teratoryasına e, rastlamışım. Teratorya da şu, o köpeğin oradaki yer onun yaşam alanı. Sen onun o yaşam alanından geçersen o sana der ki hop, burası benim yerim ve beni bisikletten düşürdü, üstüme çıktı. Bu yanağımı tam kopartıyordu ki benim onunla yapmış olduğum bir konuşma oldu.
Hmm.
Ne yapacaksın? Yiyeceksin mi beni? Isıracaksın mı beni? Ama bana yazık değil mi? Bana günah değil mi? Şeklinde ben onunla e, konuştum ve arkadaş olduk. Arkadaş olduk derken oturdum ve başladım onunla konuşmaya. Hani bir beni bıraksın ki tekrar ben ayağa kalkayım kaçayım.
Gideyim.
Üç tane büyük korkum oldu. Şimdi mevzuya geleceğim. Ben bu üç büyük korkumu kendi kendimle konuşarak yendim. Nasıl? Ben arabaya binmezsem Ne olur? Araba.
Hiçbir yere yetişemez.
Hiçbir yere gidemem ki. E, uçak zaten benim temsil ettiğim mevzu uluslararası ilişkilerdi, satıştı. E ben uçağa binmezsem ne, deve sırtıyla mı gideceğim, nereyle gideceğim?
İşim olmaz.
Olmaz. Köpek, gördüğünüz gibi stüdyoya bile köpeğimle geliyorum.
Burada şu anda.
Müstakil evde oturmuşum, doğdum doğalı müstakil ev, e, sonra evlendim müstakil ev. Şimdi gerçi İstanbul'da yaşıyorum, müstakil evde değilim ama e, hep bir köpeğim vardı. Yani korkuların üstüne gitmek lazım, konuşmak lazım. Konuşmak da şudur, E F T yönteminde. Benim başıma gelen olayı kabul ediyorum. Evet, beni bir köpek ısırdı. Şimdi burada tabii ki derin e, E F T mevzularına girmek istemiyorum ama çok tabii aynı zamanda çok burada basitçe bir, ne olur lütfen her korkuyu kendi kendinize ayna karşısında konuşun.
Siz N L P uzmanısınız aynı zamanda.
Evet biliyorum böyle çok büyük bir şey başıma geldi ama ben bundan sonraki hayatımı böyle devam ettirmek istemiyorum. Dünya dönüyor, hayat dönüyor, dönüyor.
Bunu uygulasınlar diyorsunuz değil mi?
Bunu, bunu şimdi tabii o derler ki hani <laughs> şey bekara koca boşamak kolaydır diye. Ben de orada onları yaşamadım ama onların hissettiği her şeyi derinden gerçekten hissediyorum.
Değil ama aslında. Ölüm korkusunu yaşadınız.
Ben de çok büyük şeyler yaşadım. Benim geçirdiğim trafik kazasının boyutunu size anlatamam.
O da bir ölümle yüzleşmektir yani.
Gerçekten çok büyüktü yani. Ölümle yüzleşmek ne kelime. Ben gittim geldim. Ben bedenimden çıktım. Ben bedenimden çıkışı zaten bunu anlatıyorum. Sonra Hindistan'da bir hocayla tanıştım. Ben bir de Hindistan'da da yaşadım uzun seneler.
Hmm.
Ee, e, orada da bedenimden çıkmayı anlattığım vakit fiziksel beden çok büyük acıya dayanamayınca ruhsal alem o bedenden çıkmak istiyor.
Allah Allah.
Çünkü beden acı çekiyor. Her tarafı kırık, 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 her taraf kırık. Ve acılar içerisinde. Yani ve bu acıya bu fiziksel beden dayanamadığında ruhsal beden bu bedenden çıkmak istiyor. Ben iki sefer bedenimden çıktım. Beni ziyarete çok enteresan.
Nasıl bir şey anlatır mısınız ya?
Ben bedenimden çıktığımda beni ziyarete gelen kişileri yukarıdan izliyordum.
Allah Allah.
Tabii bunu şimdi böyle anlatmak birazcık böyle insanlara şey gibi gelebilir.
Yok yok, doğaüstü tabii ama zaten
Hani yani ama bunu Tanrı bana yaşattı. Ve ben bunu yaşayarak belki de Tanrı'ma şu şekilde teşekkür ediyorum. Bedenden çıkmayı, ruhsal alemde gezmeyi çok da merak ederdim. Pek de akıl yöntemimde kendime konduramazdım. Ve Tanrı bunu bana yaşattı. O kadar büyük bir acı verdi ki al sana dedi, bu bedenden çıkma da bu şekilde oluyor dedi. Çık.
Bedenden çıkıyorsunuz ve yukarıdan bir geziyorsunuz.
Allah.
Ruhsal alemde geziyorsunuz. Sizi ziyarete gelen kişileri görüyorsunuz. Ben gözümü açtığımda annemlere, rahmetli annem, rahmetli babam, gözümü açtığımda diyormuşum ki, aa Ragıp abi mi geldi?
Allah rahmet eylesin.
Şaşırıyorlarmış.
Hmm.
Nereden biliyor Ragıp abinin geldiğini? Ragıp abi de e, Ataköy'de oturan annemlerin akrabası. Bakın benim akrabam bile değil.
Tanıyorum diyorsunuz. Gözüm kapalı.
Evet ama tanıyorum. Ama ben onu yukarıdan gördüm. Amca çocuklarımın e, dışarıda sigara içtiklerini gördüm ki amca çocuklarımdan bazıları sigara içmezdi. Çünkü bana çok üzülmüşler, çok ağlamışlar. Onların dışarıda sigara içişini gördüm ben.
Sadece odayı görmüyorsunuz. Aslında daha bir üstten sanki içeriği görüyorsunuz.
Üstten çünkü valla ben e, o kadar enteresan ki e, bir kere ben çok e, Tanrı'yla e, gerçekten çok sohbetler eden bir insanım.
Oradaki yan odaları, dışarıyı. Çok yakınsınız siz.
Bunu e, burada e, gururla konuşabilirim, söyleyebilirim.
Yok, biliyorum ben sizin toplantılarınızı. Tabii gururla söyleyebilirsiniz.
O kadar Tanrı'yla konuşuyorum ki e, arabada inanır mısınız bazen canım müzik açmak istemiyor.
Harikasınız.
Şöyle, ben şimdi onunla sohbet edeceğim. Müzik kapat, e, konuşuyorum. Tanrım bana vermiş olduğu nimetler için, arabam için, bugün stüdyoya geliyorum, beni oraya götüren ayaklarım için, ya her şey için, her şey için teşekkür etmeyi bir adet haline getirdim.
Mis.
Hakikaten adet haline getirdim.
Allah daha çok verir biliyorsunuz şükrettikçe.
E, şey, vermeyi de çok seviyorum zaten. E, dağıtmayı da çok seviyorum.
Evet.
Evden çıkarken hep böyle <laughs> seviyorum ya.
Eli bol maşallah hocamızın yani.
Çünkü Tanrı bana bu bedeni tekrar bu hayata geçirmeyi bahşettiyse, tekrar bu akıl sağlığımı bu kadar büyük darbeyle anlatılanları söylüyorum.
Bir sebebi var.
Trafik kazasında e, yukarıya fırlamışım, yukarıdan aşağıya çakılmışım. E, o çakılmada e, biliyorsunuz beyin hücrelerimiz de çok büyük zarar görüyor. Çünkü derler ki e, çocukların kafasına vurmayın. Hani şu şekilde bile vurmayın, şaka. Niye? Her vurulan tokat odur budur, beyin hücresini öldürüyor. Bakın beyin ne kadar hassas bir mevzu. Hani siz bir yere kafanızı donk diye vuruyorsunuz ya, çok da acır biliyorsunuz. Yani hepimizin başına gelmiştir bir çekmeceye, bir kapı dolabına, bir yere ve kafamız ciddi bir şekilde acır. Oradaki beyin hücrelerimiz ölüyor.
Aslında bir şey söyleyeceğim size.
Buyurun.
Şimdi programımızın süresi dahilinde çok güzel anlattığınız her şeyde çok az bir zamanımız kaldı.
Hı.
Ne yapmaya çalıştığınızı fark ettim ben. Evet, onu o anda biz yaşamadık o depremi ama hayatta insanlar benzer tehlikeleri, benzer korkuları, yaşıyor zaten bir şekilde.
Tabii.
Peki nasıl çıktıklarını anlattıkları zaman o insanlar sizin gibi mesela yapmaya çalıştığınız aslında bu.
Tabii.
Ben bu yolu seçtim, bu yüzleştim, sıkıntı neyse bana o travma neyse onunla yüzleştim ve onu üzerimden atmaya çalıştım.
Hı. Hı. Hı.
Siz de bunu deneyebilirsiniz demek bence çok güzel. İlla aynısını yaşamak değil ama zaten deprem olmasa bile başka bir şey.
Hemen yapamıyorlar onu. Onu hemen yapamıyorlar. Zaman. Zaman her şeyin ilacı deriz ya. <laughs> Onun da ilacı zaman. Çünkü bir oturup, hey Allah'ım neler yaşadım. Onu bir sindirmesi lazım.
Onu bir diyecek yani.
Onu diyecek, onu demesi lazım. Bu niye benim başıma geldi?
Ağıt yakacak.
Böyle bir kaderi niye yaşadım? Böyle bir kader. Tabii ki orada da bir kader var yani.
Kader.
Orada o fay hattının kırılması. Ben niye orada değildim? De onlar orada. Niye Kahramanmaraş ve on il?
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl kader bence de? Bazen arkadaşım anlattı.
Hı, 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 hı.
Orada depremden önce başka bir yere giden aile orada da depreme yakalanıyor. Başka bir yere gidiyorlar, orada da yakalanıyorlar. Yani nereye gitse yakalanmışlar. Hani insan bir şeyden kaçmak diye bir şey yok.
Hı.
O olacaksa ha orada olmuş ha başka yerde olmuş.
Yok yok. <laughs> Tabii.
Değil mi yani hani sonuçta?
Şimdi siz uçak kazalarındaki insanların biliyorsunuz toplu halde ölümler olur.
Evet.
yüz kişi öldü, işte hiç kanadı bulundu, işte o bulundu, canlı yok. Tanrı, yani bu da tabii çok gene benim konum, kader konusu da şimdi bu depremle bağlantısı nedir diyeceksiniz.
Tabii, tabii. Evet.
E, aynı gün ve saati ölümü verdiği <clears throat> kişileri Tanrı toplar. Bir uçakta yolculuk için onları toplar. Tamam mı? Toplar ve onlara bir kader hazırlar. O kaderde Alplerin dibi midir, Erciyes'in dibi midir, Karadeniz suları mıdır? Onu biz bilemeyiz. Ama orada yüz kişi öldüyse o ortak kaderde onları ölüme götüren o uçaktır. O aracıdır. Araç.
Yok binmeseydim işte kurtulurdum bilmem ne gibi bir şey değil.
Yok, hayır canım, bilmeseydin sana zaten o gün yazıldı mı?
Baş...
Tamam mı? O o orada trafik kazasında gidebilirsin.
Kendi ayaklarıyla gidiyor insan zaten.
Ben mesela üç büyük ölüm atlattım. Tamam mı? Ee, Tanrı bana yaşayacak gün vermiş, sayı vermiş, nefes vermiş. Ben sadece ben ne yapabilirim? Şükredebilirim.
Evet, kesinlikle.
Teşekkür edebilirim.
Şöyle söyleyeyim, artık şuna kesinlikle inanıyorum ki, bunu da zaten büyük alimler de söylüyor.
Hı. Hı.
Kaderi hiçbir şey değiştirmez, yalnız dua değiştirir. O yüzden dua edin ki kaderiniz güzel olsun. Bir de ömrü hiçbir şey uzatmaz ama bir şey uzatır. O da sizin de çok sık yaptığınız sadaka. Yani sadakanın ömrü uzattığı, duanın da kaderi değiştirdiği bir dünyada yaşıyoruz.
Aha.
Bunları bilen insan daha bir kendinden böyle hani Emin olur, daha iyi hisseder, aklında bir kaygı olmaz.
Hı. Korkusuz, korkusuz oluyor.
Duayla, evet, korkusuz olur yani, rahat olursunuz yani. Bu, bu hayat yoksa ne zaman öleceğim, bir şey mi olacakla zaten gün geçmez.
Korkusuz tabii.
Hayatta verilen şu anda eğer sabah uyandıysak ne kadar güzel bir hediye bugün.
Tabii, tabii.
Bugün en değerli hediye. Bundan daha değerli bir şey yok. Uyanabilmek sabahleyin, bundan daha değerli bir şey yok. Demek ki sizin hayatta yapmanız gerekenler var ama bu kaygı değil. Hocam çok teşekkür ederim. Harikaydınız. Yayınlarımız devam ettiği için aslında hani bugünlük burada bırakıyoruz ama biz yine bırakmayız. Eğer isterseniz, arzu ederseniz aynı konuya devam ederiz. Ama çok güzel özetlediniz. Yani kendi kendinizden örnek vermeniz çok etkileyiciydi. Az şeyler değildi sevgili izleyiciler hocamızın yaşadığı. Ümit Hanım farklı ülkelerde farklı şeyleri hiç benim de bilmediğim, daha önce konuşmadığımız şeyleri anlattı. Ölümle nasıl yüzleştiğini, nasıl burun buruna geldiğini ve onun travmalarını nasıl atlattığını. Atlatmak evet uzun sürüyor belki de ama kendisinin buraya çıkıp bunları söylemesinde bir amaç var, bir gaye var. Hepimizin üstüne düşen bildiğimiz şeyleri aktarmak. N L P uzmanı kendisi şu anda İstanbul'dan oraya işte bunları gönderiyor.
Evet.
Yani siz bizi izliyorsunuz şu anda, oraya gideceksiniz, orada yakınlarınız varsa bu programdan alıntıları da kendilerine iletebilirsiniz. Çünkü sözler büyüdür, sözler çok önemlidir.
Aynen.
Yaklaşım çok güzel bir şeydir. İnsanların sırtını sıvazlamak, onlara yaklaşmak çok güzel bir şeydir diyoruz. Ümit Hanım çok teşekkür ederim. Harikaydınız yine.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Ümit Hocamıza sorduk programımızda geçen hafta başladığımız depremin travmaları ve onunla baş etmenin yollarını bu haftaya da taşıdık. Hocam bugün yine farklı gazete küpürlerinden de getirmiş farklı haberleri de onları da paylaştı, kendisinden anlattı. Birbirimize destek olmaktan başka çaremiz yok. Yalnız başına insanın bunları üstlenmesi ve atlatması çok zordur. O yüzden birbirimize destek olalım, birbirimizi çok sevelim. Sizleri çok seviyoruz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.